Ham çökelek.
Boğazın
La di da di do.
Dido.
Dido babam dido.
Her şeyi farklı söylüyorsun.
Dido babam dido.
Yer yer şaşıracağımız, yer yer midemizin bulunacağı bir video tepkisi bölümümüze hoş geldin.
Aç olduğumu söylemiştim.
Söylemiştin abi, kusacaksın. Bu bölümde Hüseyin'in memleketi olan Japonya'daki en ilginç ve en enteresan yarışmalara tepki vereceksin.
Hüseyin Japon mu?
Tabii.
Ninja Warriors.
Ha öyle değil. O çok hafif kalır o.
Ben Ninja Warriors çok seviyorum.
Ay çok hafif kalır ya Eren. Sen ne yapıyorsun?
Ay böcek falan yiyecekler değil mi? Allah kahretsin.
Sen şimdi.
Kurbağa mı o?
Has. Şaka yapıyorsun.
Canlı, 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 canlı ağzımda kurbağa var. <laughs> Yok yok, yok yok.
Bu biraz pislik bir şey yani. Hani ağızlarına kurbağa aldığı için değil de kurbağa açısından biraz pislik bir şey bu ya.
Ana bu yok artık. Bu ne lan? Aman!
Aa, olacak iş değil. Olacak iş değil bunlar.
Bunu alsan alacaksın adamdan. Abi. Oh, that's bro, what the fuck?
Ulan Hayvan Hakları Derneği falan yok mu? Yok mu?
Oha çok iyiymiş ya. Bak bunu yapabiliriz.
Lan yere düştü o falan diye. Sanki her şey çok muazzam, temiz, tertipli yere düşmesi. Abi çok iğrenç.
Abi bu ne ya? Uf, hayvancağız can çekişti, geri zekalılar birbirine öpüştü. Ağızdan ağza kurbağa transferi yapmak nasıl bir eğlence anlayışı ya?
Nasıl bir eğlence anlayışı?
Bok gibi bir eğlence anlayışı abi, ne bu ya?
Gerçekten şu an biz niye böyle <laughs> video çekiyoruz? Ben bunu sorguluyorum.
Kızım.
Ben niye böyle bir şeyin içindeyim şu an?
Bak bu konseptlerin hepsini ben çok beğendim. Hepsini Kanalda yapacağız.
Aferin. Aynen.
İkincisine geçmeden bir şey söylemek ister misin bunun hakkında?
Yok.
Tamam.
Ne söyleyeceğim?
Bir söyleyeceğim. Kız abi sütü içiyor.
Ağzından adama mı?
Hayır. Adamın amacı onu gıdıklayarak sütü fışkırtmak.
Bu dayı güldürmüyor ki yavrum. <laughs> Gondikliyor gibi bir söz konusu yani.
Adam çok mutlu.
Yani.
Burnu, suratına süt fışkırtılmasını beklemiş adam bu yaşına kadar.
Abi adamlar kadının kucağına otursun. Bu ne?
Çok manidar.
Ben hayatımda bu kadar saçma bir şey görmedim.
Bu nasıl bir kültür ya? <laughs> Sir Cringe. Sir Cringe ne ya?
Sen niye sinirlendin ya?
Ya sinirleniyorum. Seks objesi olarak kullanıyorlar yani kadınları. Bu ne? Niye süt mesela? Saçma salak iş. Iy.
Abi bunu mesela biz kanalda yapacağız.
Ha öyle mi?
Oturacaksın sen.
Sen benim kucağıma oturacaksın.
Kucağında Hüseyin oturacak.
<laughs> Ben seni gıdıklamaya çalışıyorum böyle.
O da bir süt fışkırtıyor senin suratına.
Ve yavaş yavaş.
Böcek.
Oo, hamam böceği mi?
Ha.
Biz severiz. Benim yoğurda banıp yemişliğim var.
Okuyabiliyorum ben.
Tövbe yarabbim. Aa, hayır, gördüm bunu. Yapamam, yapamam. Çok kötü oluyorum.
Abi
Üfleyecekler, ağzına girecek. Allah kahretsin, çok kötü oluyorum. İzletme valla.
Üfleyecekler mi? Oğlum.
Ciğerine gider lan.
Abi gerizekalı.
Direkt boğazından içeri gitti biliyorsun değil mi?
Üf oğlum, laps diye boğazına sok. Ana! İyi üflüyor.
Senle yapalım mı?
Abi bunu yapacağız. Bunu yapacağız. Merak etme.
Bir şey diyeceğim, tehlikeli bir şey ama bence ha. Mert hırslanır anasını satayım bir üfler. Böyle diye boğazıma saplanır.
Falan böyle.
<laughs> Boğazıma saplanır anasını satayım.
Madem bunlar Japonya'da yapıyor ve meşhur olmuş. Biz de kanalımızda deneriz bunları artık.
Yok. <laughs> Ben yokum.
Çok kötü oluyorum. Yani kendimi onların yerine koyamıyorum bile. Yok yok, yapamam.
Bir şey söyleyeceğim.
Yapamam.
Biz bunu kanalda yapacağız bu arada.
Hiç ve ağzımı da bozarım, kusura bakma.
Abi Yani, yedik.
Ben yedim.
Oyun haline getiriyor.
Ben yedim mi? Yedik. Yemedim ben.
Nefes boruna kaçması çok olası bir şey. Ben olsam dilimi kapatırdım.
Ben de o risk var diye.
Bak şunu borunun ağzı düşün. Şu kadar bir şeydi boru. Şöyle.
Yapma yapma. Yapma.
He ha.
O kadar vakti yok işte.
Tamam işte bak.
Abi iki tane eşya getiriyorlar. Bir tanesi gerçek, bir tanesi çikolatadan yapılma. Şans eseri birisini ısırıyorsun. Hangisi çıkacak?
Ulan salak. Anlayamadım mı o 2 saat?
Aa! O çok eğlenceli. Yapalım bunu.
Aha! Oha çok iyi be.
Abi bu ne? Millet köpek gibi ya.
Çikolata mı?
Abi bir de gerilim yaratıyor, merak uyandırıyorlar ya.
Oğlum nasıl yapıyorlar bunu? Oha.
Oğlum nasıl yapıyorlar ya? Biz de yaptıralım. Bizde de yaptırsana böyle bir şey.
Yaptıracağım.
Korkuyor, ayakkabımı ısırıyorum.
Evet işte.
O kadar da ürkünç bir şey değil ama yani.
Nasıl ya? Ayakkabı yalıyorsun, ısırıyorsun.
Nedir yani?
Aa abi çok ilginç. Bak bu çok kaliteli fikirmiş de. Bir yandan da yani şimdi el alemin ayakkabısını <laughs> ısırtma.
Ya ayakkabı yapmayız da atıyorum askı yaparız.
Ha onlar tamam hani.
Aynen.
Bir yıkarsın önceden mümkünse şöyle sabunlu suyla.
Burada duruyor.
He.
Sen bakarak seçiyorsun. Buradan seçtiğini veriyorum, hemen yiyorsun yani orada.
Sen ağzımıza vermeyecek mi?
Abi estağfurullah. <laughs> Öyle bir şey yapmam tabii ki ama.
Yapabilirsin.
Yani.
Bir düşün.
Nasıl buldun abi bu yarışmayı?
Bence muazzam %100 yapmamız gerekiyor.
Evet.
Bence kesin yapalım.
Önüne ayakkabı koydum iki tane.
Evet.
Ya gerçek ayakkabı
Sen böyle çikolatadan ayakkabı yap, ben gerçek ayakkabıyı da ısırırım.
Mesela benim şunu yala ısırır mısın?
Ya.
Ayağımdaki.
Sence onlar öyle bir şey mi yapıyor?
Ya abi tamam biz Türk usulüne göre yapacağız bunları.
Hayvan mısın yani? Türküsü, sen bir kere kendi ayakkabının aynısını yaptıramazsın. Onlar kendi kafalarına göre bir ayakkabı yaparlar.
Son video erkeklerin içini acıtacak. Gözlerini kapatacaksın. Yeter artık izlemek istemiyorum diyeceksin.
Öf, falan mı vuruyor?
Abi bunların amacı da şu önlerinde bir tekerleme tarzı bir şey var.
Bunu yapmayacağız değil mi biz?
Yapacağız.
<laughs> Bunu da mı yapacağız? Oğlum bizim bir kariyerimiz var ya. Of. Of.
Hakikaten çok kötü yani.
Oha! Bu saçmalık abi. Böyle program mı olur abi? Bu olamaz böyle bir şey.
Böyle bir de gülüyor, tiplere bak, hepsi tinerci kılıklı ya.
Bu acıyı hissediyor musun acıyı?
Hissediyorum tabii.
Bayağı da.
Bir de böyle gereksiz bir karın ağrısına vurur böyle hemen. Hemen ama.
Ve geçmez bir süre.
Eğer 10 dakika ağrır böyle karnı.
Söyledi ya. Of oğlum bayağı da sert vuruyor. Ucu da plastik onun galiba.
Yapacağız. Sen o mekanizmayı ben getireceğim size. Durun.
Ben oynamam ki.
Oynarsın.
Oyun ulan bir tane çüküm var, onu da niye vur? Bir tane var ya.
Oğlum kimse mi söyleyemiyor?
Sıyırdı abi. Bu sıyırdı.
Sıyırma daha kötüdür.
Evet.
Sıyırma daha kötüdür.
Uf, oğlum çok hızlı vuruyor lan. Bu adama en kötü bu adam oldu.
Hiçbiri de okuyamıyor. Salak bunlar gerçekten. Ya insanlara böyle şey yapmayı, salak aptal falan demeyi çok sevmem ama. Zaten şu kadar çükleri var, onlara da sahip çıksınlar ya.
Abi insan bir acıdan bayılır ya.
Yapacağım sana. <laughs> Yine bozuyor sesim ya.
<laughs>
Sesim gidip duruyor oğlum. Allah. Bizim yeni konseptimiz.
Yok yok, hayır hayır hayır. Hayır, kabul etmiyor, yok.
Kanalın erkekleri olarak.
No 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 no.
Ülkemizde bunlar gibi bir yarışma yapılmış olsaydı. Kurbağa bölümüne sen katıldın.
Yok.
Katıldın.
Yok.
Kaç para karşılığında katılırdın?
Onun bir karşılığı yok bende.
Ne kadarlık bir ödül olmasını isterdin katılabilmen için? Para söyle bana.
50 liraya yapar.
Yani böyle bir 200-300 bin lira.
Çüş. O kadar.
İsterdim.
O kadar mı?
Abi canlı hayvandan bahsediyorsun.
20 bin liraya falan yaparım. Çok bir şey değil oğlum be, ne olacak yani?
Evet.
Hani zehirli kurbağa diye bir şey değil yani. 10 saniyeliğine ısırmayacak, zehirlemeyecek. Bir sıkıntısı yok yani. Yutmadığın sürece.
Diyormuş.
Aynen, yutmadığın sürece.
Çok büyük paralar bu iş. <laughs>
Milyar dolarlar.
Çok büyük paralar bu iş. 100 bine düşünürüm. 250'de pazarlık yaparım. <laughs> 500'e tamam.
Ağzımda gerçek yaşayan canlı bir kurbağa olduğunu düşünemiyorum. Ya elime de alamam ki. Yapamam yani. Yok.
Ya bayılırsın, ya kusarsın, ya bir şey olur.
mümkünatı yok. Yapamam, yapamam. O 3 yaş.
Peki. 1 milyon dolar?
Yapamam ki.
5 milyon.
<laughs> Yapamam ya.
Tepkoli verelim.
<laughs> Oha, opa bir şey demez.
Evet, bölümümüzün sonuna geldik Batuhan.
Evet.
Çok nasıl bölüm? Bu bölümü nasıl tarif ediyorsun abi şu an bize?
Biraz mide bulandırıcı, biraz şaşırtıcı, biraz da eğlendirici. Eğlendirici.
Eğlen. Öyle denmiyor büyük ihtimalle.
Bence de öyle denmiyor.
Evet, neyse anlayan anladı yani.
Eğlendik. De de de.
Eğlendik.
Orada jeneriğe girersin.
Salak.
<laughs>